Merhaba değerli takipçiler, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yeni bir video paylaşacağım. Oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem fotoğraf ve yeni paylaşım geldi. Sosyal medyada harika fotoğraf paylaşan, pürüzsüz güzelliğiyle göz okşayan Sıla Türkoğlu'nun iddialı görüntüleri ve göz alıcı paylaşımları gündeme bomba gibi düşmeyi başardı. Pürüzsüz güzelliğiyle oyuncu Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ı kıskandıran görüntüleri sizler için kanalımda. Buyurup izleyip takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.